Toprağın rahminde. Sadece bekliyorum. Dudağımda bir kaçak sigara. Kaldırımın öbür ucundayım. Senden bir bakış uzakta. Üşüyen bir kuş gördüm. Gelip geçenlerin kuytusunda. Çocukluğumun anısına koşup ellerimi yuva yaptım ona. İşte hayat öyle ya da böyle akıp gidiyor yatağında. Miras bıraktığın tahrip gücü yüksek, elmas keskinliğindeki sözlerin dokunuyor tam da burama. Ayaklarım yorgun, yürüyemez oldum kahkahalarınla doldurduğun simit kokan o sokaklarda. Duvardaki takvim yaprakları bir bir sarardı. Erken çöktü güz, kapısı hep aralık odama. Yine de nefesim çiçeklenir, adın geçince dudaklarımda. Devşirilmiş dirhem dirhem umutlar kanatlanır, gözyaşlarını silmiş bulutlara. Geceye sardıkça sesini, toprağın rahminde filizlenen ruhum arıyor uzanacağı güneşini. Kat kat alemlere dalıyorum yine, suyun suda kaybolması gibi. Sadete gelirsek, üşüyor duygularım. Şiirle örtün beni. Senle başlayıp bitsin ilk hecesi ve son hecesi.